13'te Nickelodeon'da.
Şirinler. Köydeki Canavar.
Hadi çocuklar, yeterince otladınız. Biraz da köyde dolaşalım. Olmaz mı? Emin misin? Aa, benim daha iyi bir fikrim var. Yeterince yediniz. Şimdi eğlenelim. Hadi getir.
Hey! Neler oluyor?
Aa. Söyle bakalım Nibbles, neden oynamak istemiyorsun?
Oh, bilmem. Belki salyangoz olduğu içindir.
Şirin Baba! Hadi millet, Şirin Baba geri döndü.
Oh, yardım eder misin gözlüklü?
Dağ yolculuğun nasıldı? Aradığını şirinleyebildin mi?
Beklediğimden fazlasını buldum.
Enerji bitkileri ya da vitamin bakımından zengin meyveler bulmadın mı? Çiftçinin salyangozları çok yavaş.
Hiç vitamin yok, saçma oyunlar da yok. Benim salyangozlarım sebzelerim gibidir. Sakinlik isterler. Anladın mı? Sakinlik!
Doğru, ben de öyle şey. 3 gündür soğukta hiç uyumadan nadir malzeme peşindeydim. Yatağımda rahatça uyumak istiyorum. Tartışmalarınızı çözmek değil. Gözlüklü eşyalarımı laboratuvara koyar mısın lütfen?
Hemen Şirin Baba. Hı? Ha? Kim var orada? <laughs> Çok komik şakacı. Yine şaka mı yapıyorsun? Ha?
Ne oldu ona? Gözlüklü iyi misin?
Ha? Konuşamıyor. Aferin şakacı.
Benim hiç alakam yok.
Aa, olamaz. Duydunuz mu?
Orada. O da neydi? Aa, bir canavar. Köyde bir canavar var.
Panik yapmayın. Önemli olan soğukkanlılığımızı korumak. Öyle değil mi?
Kapıyı açın, beni içeri alın.
Hayır, neden ben?
Saklambaç mı oynuyorsun usta Şirin?
Sence?
Tamam, sayıyorum. 1, 2, 5, 12, 47.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Ne yapıyorsun sen burada? Hiç kimse salyangozlarıma yaklaşamaz.
Beni dışarı mı şirinliyorsun? Köyde bir canavar olduğunu bilmiyor musun?
Oo, onu gördün mü?
Sadece gölgesini gördüm. Duvarlara ve tavana tırmanıyordu. Nasılsınız arkadaşlar? Çok korktunuz mu?
Hey! Hayvanlarla konuşmayı biliyorsun. Canavarı sakinleştirebilirsin. Hatta onunla arkadaş bile olabilirsin.
Bir sürü arkadaşım var ama canavar değiller. Arkadaş mı olayım? Onu şirinlemek istiyorsan o zaman şirinle.
O zaman yapılacak tek bir şey var. Yüzleşmek.
Ha? Oh.
İyi şanslar.
Hey, yalnız gitmiyorum. Özellikle de bununla. En azından süpürgeni ver.
Onu salyangozlarım için kullanıyorum. Görüyor musun?
Hayır ama bu canavarın çok salyalı olduğunu söyleyebilirim.
Ve duvarlara ve tavana tırmanabilme yeteneği var.
Olamaz.
Olamaz derken?
Bu sana şeyi hatırlatmıyor mu? Bir eksik var değil mi?
Nibbles? Sakin ol Nibbles. Babanı incitmek istemezsin değil mi? Hatırlıyor musun? Ben kabuğunu fırçalayan kişiyim. Ne dedi o?
Bilmiyorum. Aklını kaybetmiş gibi. Güzel küçük salyangoz. Sarılalım mı? Tamam, tamam. Sarılmayı boş ver. Çabuk! Bu taraftan.
Nibbles neredeyse beni ısıracaktı.
Hiç bu kadar hızlı bir salyangoz görmemiştim.
Dur bakalım. Salyangozlarımın yavaş olduğunu söylememiş miydin?
Evet, ne olmuş?
Sen onu canlandıracak bir şey verdin, öyle değil mi?
Hayır, vermedim. Aklını mı şirinledin? Şirin babayı uyandıracağım. En azından o en ufak sorunda arkama saklanmaz.
Ne? Dışarı mı çıkıyorsun? Ama zavallı küçük Nibbles'ım.
Yatağımda rahatça uyumak istiyorum. Tartışmalarınızı çözmek değil.
Hı? Hmm. Ah, işte burada. Direkt laboratuvara.
Bunu Lili yapmadı.
Şirin Baba, uyan. Bizim küçük bir sorunumuz var. <laughs> Ciddi bir şey değil, sadece. <laughs> Aa, çok geç. Aa, ha? Çabuk, kapıyı aç.
Bak ne olduğunu biliyorum. Nibbles bir meyve ısırdı. Sıradan bir meyve de değil hem de. Bir ay meyvesi. Nadir bulunan bir meyve. Sadece dağlarda şirinlenir ve yiyen her kimse kurtumsu bir şey olur. Kurt adam, kurt tavşan, kurt tırtıl ve kurt salyangoz.
Aa, bak sen şu işe. Demek suçlu ben değilmişim ha?
Evet, ben seni haksız yere suçlamış oldum. Neyse ki şansımıza bir panzehir tarifi var. Şirin Baba bizi kurtarabilir.
Tamam ama kötü bir haberim var.
O zaman bunu biz mi çözeceğiz yani?
Öyle görünüyor. Hadi, bu normal bir tariften daha zor olamaz. Bu iyi bir işaret. Şirin Baba bir iksir hazırlarken garip şeyler olur. <laughs>
Öyle diyorsan öyledir. Son malzeme. Havuç.
Eyvah.
Ne demek eyvah? Havucumuz yok mu yani?
Sorun değil. Gidip sebze bahçenden bir tane getirirsin.
Dışarı falan çıkmıyorum.
Eskimiş bir varilde şirinlemek. Çözümün bu mu yani? Eyvah.
Ne? Yine mi eyvah?
Eğer çiğnenmemiş bir havuç istiyorsak acele etmeliyiz.
Değerli sebzelerim. Sebzelerimi rahat bırakın. Yağmacılar, düzen bozanlar. Sebzeleri böyle mideye indiremezsiniz. Tadını çıkarmanız gerek.
Vay canına. Olamaz. Kurt salyangoz geliyor. Çabuk! Geri dön!
Köyümüzü kurtaracak olan son havuç işte bu. Seçilmiş olan. Leyli!
Çabuk!
Lili!
Yakala!
Yakaladım. Ha, hızlı olacağım. Evet. Olamaz. Aa, işte bu iyiye işaret. Pekala kurt salyangoz, duyduğuma göre... Gel yakala beni. Ha! Nihayet salyangoza bineceğim. Ha? İyi görünmüyorsun çiftçi. Biraz bundan al bakalım.
Oh.
Başardık. Panzehir işe yaradı. Nibbles şu anda biraz kestiriyor ama iyileşti, merak etme.
Havucum sayesinde bir gün sebzelerimin efsane olacağını biliyordum ve ben...
Kesmek istemezdim ama daha çok işimiz var.
Ha? Ha? Ve son doz senin için Şirin Baba.
Hı?
İyi uyudun mu Şirin Baba?
Oh, oh, sırtım. Bütün gece yerde mi yattım ben? Ne oldu öyle?
Biliyor musun? Biraz yavaşlar ama istediğin zaman gelip salyangozlarımla oynayabilirsin.
Aslında fazla enerjik salyangozları sevmediğimi fark ettim.